Videoma hoş geldin. Bu videomda sizlere gavatlığın inceliklerinden ve sırlarından bahsedeceğim. Daha fazla sizi lafa tutmayayım. Buyurun izleyelim. Bella Got vardı, onunla çık, hep ondan çocuk yapardım. Got ailesi burada bir yerde yaşıyor. Got. Gidiyorum lan evlerine. Bella'ya gidiyorum ulan. Kızı almaya gidiyorum. Bu Bella mı? Bu Cassandra. Yüzü gözü nasıl? Cassandra teen ayol. Young adult. Yo, çok da teen değilmiş. Dur, bununla evleniyoruz. Evi alıyoruz. Evdeki her şeyi satıp karıyı boşayıp kendi evimizi yapıyoruz. İkinci plan bu, birinci plan. İkinci plan, Bella'yı bekliyoruz. Bella'yı alıyoruz. Hem karıyı hem evi alıp aileyi siktir ediyoruz. Eşyaları satıyoruz. Bella'yı da istediğimiz gibi değiştirip kıyafetlerini öyle devam ediyoruz. Bir mi iki mi? Seç. Tamam, oylamaya gerek mi var? Çete bak amına koyayım. <laughs> Tamam abi. Biz bununla yakınlaşalım. Ablan yok mu evde? Dur. Bu Bella mı? Bella Got.
Finances. Garif Banat.
Alexander Got. Kardeşi mi? Bekar olup olmadığını sor. Abi kitledi bizi. Ya ne chat'i, Alexander'ı sikeyim. Sal Alexander'ı. Ne yapıyor? Kitleyemiyorum Bella'yı. Ne yapacağım çocuklar?
Uh-huh.
Hug.
Arnog, chop away.
You. Polino or bees. Patabe.
Plena Swarba Darta.
Aha, flörtleşiyoruz.
Hmm.
The choosing.
Lark Ratna.
Ah.
<laughs> Inja, Inja.
Bella is married to Mortimer. Abi Bella Mortimer'la evli. Şimdi bir dakika. Bella kardeşleri değil. Konuştuğu bunun oğlu. Benim ilk satranç oynadığımda bunun kızı. Bir dakika, sakin, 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 sakin. Şimdi delikanlılık kitabını attık bir kenara zaten. Şimdi benim zengin kocayı aradan çıkarıp karıyı alıp mirasa çöküp karıyı boşamam lazım. Kendine aşık edeceksin, boşanıyor. Direkt analarına mı yürüyorum abi? Ya bir kalk oradan. First kiss dedim. Umarım patlamaz. Patlama.
Seganaya Lurvy.
Oh, Nahara. Nayabuya.
Yibsy.
Orospu çocukluğunda yeni bir sayfa açtık şu an. Aa.
Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Aşk bir kitap gibidir. Okumasını bilmeli. Okumasını bilmeyenin ta anasını sikmeli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.